Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir elmas bulu ve altın bulu göstereceğim. Ben bu bilgiyi öğrendim, YouTube'dan öğrendim. Bakalım gerçek mi? Eğer gerçek değilse vazgeçeceğiz. Videoyu ben kapatacağım direkt yani. Şimdi ilk önce ne yapacağımı, ya ne yapacaksınız? Gideceğiz. Buradan kaydedeceğiz. Ama arkadaşlar hesabınızı kaydetmeyi unutmayın. Çünkü kaydetmezseniz bir daha giremezsiniz hesabınıza. Şimdi çıkış yaptım. Yine önce deyip başlıyorum. Şimdi şu kombini yapın. Ben size kombini göstereyim. Oyun yüklenmedi. Neyse arkadaşlar, birazcık bekleyeceğiz. Ha, yükleniyor galiba. Arkadaşlar yeni güncellemenin gelmesine bir saat kalmış ya da başka bir şekilde saat kalmış. Neyse çok az kaldı güncellemeye ya da şu an güncelleme yapmış, yani yapılmıştır. Yani güncelleme. Böyle şöyle şu kombin yapın bakın. İlk önce ten rengi istediğiniz şekilde ten rengi yapabilirsiniz. Bu yüzü seçin. Bu şu gösterdiğim like olan yüzü. Bir de şu üstü seçin. Sonra altta bu kalacak. Şapka takmayın. İsterseniz fark etmez yani. Şapka takmak istiyorsanız takabilirsiniz. Saçlardan bu saçı bunu alacaksınız. Ayakkabılardan da bunu alacaksınız. Evet. Kombin böyle olması lazım. Adını sallıyorum. Böyle kötü kötü şeyler yazacağım işte. Tabii o da uygun değil diyor. Niye ya? Pro yazsam pro. Karakter Melis kocaman. Evet, bugün bakalım bu gerçek mi? Yo. Gerçek değil ki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elmasım değişmedi. Şey değişmedi yani.
Yani bildiğiniz gibi bu bilgi yalan. Ben de bu hesabı kaydederim yani. Belki hesapta oynamak için kaydederim. Şeyler yaparım işte arkadaşlar bu hesapta. Kaydetmeyeceğim yani. Ya hani nerede elması? Yok arkadaşlar, bu bilgi bir yalan. Yani bu gerçek bir bilgi değil. Bu hesap zaten hiç güzel bir hesap değil. Adı da muhteşem değil. Ben hesabıma geri gireceğim arkadaşlar. Yani bu bir yalanmış. Sakın inanmayın. Belki ben kaçırdım ya da bu bilgi yanlıştır bilmiyorum ama yani bu günlükten bu kadar dilerim. Hepinizden görüşmek üzere. Bay bay.